Yok ki bendeki şey yok.
Ben de diyorum niye başlamıyor ya?
Sonunda çözdüm ya.
Neyi ya?
Abi hem YouTube hem Twitch ikisinde aynı anda yayın açmayı. Şu an hem YouTube'da hem Twitch'te ikisi birden açık. Süper oldu bu.
Gerek yok ya. Bir yerde açsan yeter yani. Şu an YouTube'da fazla izlenmiyor.